İlişkisel boyut değişince cinsellikteki haz boyutları, yüklenen anlamlar da değişebilir. Şimdi bunu biraz detaylandırayım. Örneğin nişanlılık dönemindeki e, yakınlaşma ve buna yüklenen anlamlarla evlilik sonrası çeşitli şeyler tetiklenebilir. Bunlar tamamen kişilerin mevcut psikopatolojilerinden kaynaklı ve ilişkiye yükledikleri anlamlardan kaynaklı olabiliyor bir boyutta. Özellikle evlilikle birlikte başlayan cinsel sorunlar dediğimiz bir küme var. Özellikle işte o flört dönemi bitmeye başladığında tam o toz pembe hayallerin, tutku düzeyinin en yüksek olduğu, şehvetin, heyecanın en yüksek olduğu düzey, yeni bir ten, yeni bir dokunuş, yeni bir sevişme. Bunları tatmaya başladıktan sonra aynı uyarana, aynı heyecanlanma tepkisini veremeyiz. Hepiniz psikolog olarak biliyorsunuzdur. Biraz alışma ve duyarsızlaşma başladığında kişiler bir panik duygusuna kapılabiliyor örneğin. Ya acaba ne oluyor? Bi- Biz artık birbirimizi sevmiyor muyuz gibi. Eğer burada sallantıda olan şeyin temelleri çok güçlü değilse ayrılma gerçekleşebiliyor. Dolayısıyla o noktada yaşanan cinsel hazzın ve e, yakınlaşmaların boyutunda da farklılıklar görülebilir. Bu daha e, sonsuz derecede e, çeşitlendirilebilecek bir konu. E, bahsetmiş olduğum şey ilişkisel boyutlar, ilişkinin konsepti bir cinsel problemin ya da alınan cinsel hazla ilgili oldukça belirleyici yönleri olan bir konu. Bunu da burada bırakalım. Cinselliği okurken diğer kavramlarla olan ilişkisinden söz etmiştik ve diğer kavramlarla eee, olan ilişkisini anlayabildiğimiz derecede biz cinselliği tam olarak anlayabiliriz demiştik. Burada işte gelenek, kültür, e, cinsel uyum, doyum konuları, cinsel sağlık konuları, yani işte bunun içerisine toplumsal cinsiyeti dahil edebilirsiniz. İşte cinsiyet eşitsizliği var biliyorsunuz ki. E, cinsiyet rollerindeki dağılım, e, cinsel iletişimle ilgili veya medya yoluyla ortaya konulan e, Cinsel bilgiler de bunun içerisine eklenebilir. Kişilerin doğru bildiği yanlışlar, cinsel mitler bunun içerisine e, eklenebilir. Pek çok faktör bir araya gelerek o cinsellik dediğimiz şeyi, kişinin zihnindeki yapıyı oluşturuyor. Büyük bir oranla ebeveynlerinden öğrendiği ve mevcut içindeki kültür e, etkili oluyor. Evet, kültür ve gelenek e, veya kişilerin inancı e, bizim değiştirmek istediğimiz şeyler değil. Yani müdahale edeceğimiz şeyler değil. Ama mevcut problemi e, bize getirdiklerinde anlamamız için e, bilmemiz gereken şeyler. Özellikle dini inanış da süper egonun daha çok tetikte olduğu, vicdani boyutun ya da yargılayıcı boyutun tetikte olduğu olabildiği, suçluluk, utanç ve günahkarlık duygularının da bir paket program olarak geldiği bir aşama kademe var. Ee, çoğunlukla da cinsel eğitim hani bir işte eğitim kurumunda alınmadan toplumsal söylemlerle, e, gelenek, kültür e, gibi e, konularla bezenerek kişinin zihnine girdiği için, telkin edildiği için orada kişi bunu ayrıştıramıyor. İşte burada kabul ettiği e, doğrular belki de bir adalet terazisi içerisinde bunu ayıklamanız için size getirebiliyorlar. Çok karma karışık, cevap bulamadıkları, her yerden dışlandıkları bir çerçevede size bunu getirebilirler. Yani aslında vajinismus olan bir kadının yaşadığı ızdırap, o bedeninin cinselliğe hayır demesinin arka planında orada o yasaklanmışlıklar, artık kişinin zihni buna evet dese bile, evlenmiş olsa bile, iş meşrulaşmış olsa bile, devletten de izin alınmış olsa bile bunu uygulaması gerektiği an- anda pratiğe dökmesi eee, beklendiği anda artık zihin yıllarca bununla ilgili endirekt telkini almış, yapamaz hale geliyor. Veya o penis sertleşemez hale geliyor. Evlendiği zaman karısı annesi gibi davranmaya başladığında, onu çok fazla kucaklayan, çok fazla <laughs> şefkat gösteren e, tavır ve tutumlar içerisine girdiğinde ona karşı cinsel ilgisini yitirebiliyor. Bu tür kompleks konuların hepsi e, bir sorunu ortaya çıkartıyor diyebiliriz kısaca.